Merhabalar, ben doktor diyetisyen Tuğba Günebak, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bundan yaklaşık on on beş yıl önce biz beslenme uzmanları önemli bir konuya değiniyorduk. Eğer kişi yeterli ve dengeli besleniyorsa herhangi bir gıda takviyesine ya da besin destek ürününe ihtiyacı yoktur. Ama bugün işler değişti. Çünkü insanoğlu hızla toprağı, suyu ve havayı kirletti. Dolayısıyla bu ortamda yaşayan ve bizim besin olarak kabul ettiğimiz bitkilerin, hayvanların dokuları da kirlendi. Birkaç örnek vermek istiyorum. Bunlar canlı örnek olsun. Örneğin son iki üç yıldır yayınlanan gebelikte beslenme ile ilgili durum bildirileri şöyle bir metin paylaşıyor. Eğer siz okyanus kenarında yaşamıyorsanız gebelerinize sıklıkla balık tükettirmeyin. Enteresan değil mi? Halbuki biz derdik ki gebeler haftada en az üç kez balık yesinler. Ama artık denizleri kirlettik. Özellikle kapalı denizlerde ve çevresinde yaşayan insanlar için bu önemli. Denizler kirlendi, denizlerde ağır metaller birikti. Ağır metallerin olduğu ortamda yaşayan balıkların dokuları kirlendi. Bunu tüketen insanlar bu ağır metal bulaşına maruz kaldılar. Ve özellikle bu gebeler için içlerinde, dokularında hangi ağır metal birikirse bunun fetüsü, yani yeni doğacak olan bebeği etkileme riskinden dolayı önem kazandı. O yüzden bugün diyoruz ki bilimsel bakış açısıyla gebelere sıklıkla balık yedirmeyin, omega üç yağ asidi takviyesi verin. Ya da başka bir bakış açısıyla bakalım. Hepimiz organik beslenmeye çalışıyoruz. Doğal beslenme heveslisiyiz. Örneğin pazarda yürüdüğünüzde hayal edin, Ayşe teyzenin domateslerini gördünüz ve hemen bunu alma ihtiyacı duydunuz. Çünkü düşünüyorsunuz ki Ayşe teyze bahçesinde tamamen katkısız yetiştirdi. Ama acaba Ayşe teyzenin bahçesinde kanalizasyon var mıydı? Evindeki kanalizasyonun suyu sulama suyuna karışıyor olabilir mi? Karıştığı takdirde acaba bu domateslerin de Escherichia coli, yani sağlığa zararlı bakteri bulaşı olmuş olabilir mi? O zaman risk altındayız. Her ürün doğal ya da organik değil ne yazık ki. Ya da biyoyararlanım konusu var. Biz örneğin demirden zengin beslenmek istiyoruz diyelim. yüz miligram demir içeren bir besin tükettiniz. Zannetmeyin ki bu yüz miligramın hepsi dokularınıza yerleşti. Çünkü biyoyararlanım şunu kasteder. Siz vücudunuzda aldığınız herhangi bir besin ögesini tam performansla ememeyebilirsiniz. Örneğin demirin emilim oranı ortalama yüzde on sekizdir. Bu şu demek, yüz miligram demir içeren besini tükettiğinizde bunun on sekiz miligramı dokularınıza yerleşecek, geri kalan seksen iki miligramı gaytayla atılacak.
O zaman çok daha yüksek miktarda demire ihtiyacınız varsa belki besinle tüketiyor olmak yetmeyecek ve bu noktada besin destek ürününe ihtiyaç duyacaksınız. Ya da başka bir örnek vermek istiyorum size. Çocuklarımızı örneğin ben bir anne olarak proteinden zengin beslemek istiyorum. Çünkü kaliteli büyümesini istiyorum. Protein gereksinmesine ulaşsın. Özellikle de günlük gereksinmesinin yaklaşık yüzde altmışını hayvansal kaynaklı proteinlerden alsın istiyorum. Ama bir beslenme uzmanı olarak şöyle bir endişem var. Acaba o eti aldığım üretici hayvanını büyütürken lüzumsuz yere antibiyotik ya da lüzumsuz yere hormon kullanmış olabilir mi? Acaba hayvanı hızlı büyüsün diye hormon, hayvanı hastalanmasın, ziyan olmasın diye lüzumsuz yere ihtiyaç olmadığı halde antibiyotik vermiş olabilir mi? Çünkü günümüz araştırmaları diyor ki eğer bunu yaptıysa üretici, hayvanın dokularında lüzumsuz yere hormon ya da antibiyotik birikti. Bunu tüketen kişi, bu çocuğumuz olabilir, biz olabiliriz. Bu hormon ya da antibiyotik bulaşına maruz kaldı. Tabii ki sağlığa riskli. O zaman şunu söyleyebilirim. Günümüz koşullarında yeterli ve dengeli beslenmenin koşullarından bir tanesi de gıda takviyelerini, beslenme destek ürünlerini eğer gereksinim varsa ulaşıyor olmak. Besin destek ürünleri hayat kurtarır.